Türk Edebiyatı'nın çınarı usta yazar Yaşar Kemal geçtiğimiz yıl 28 Şubat günü aramızdan ayrıldı. 92 yaşında hayatını kaybeden Yaşar Kemal, Türk Edebiyatı'nın son yıllarına damgasını vururken öykü, deneme ve roman türlerinde unutulmaz eserler kaleme aldı. Yaşar Kemal vefatının birinci yılında doğum yeri olan Osmaniye'nin Hemite köyü başta olmak üzere farklı illerde sempozyum ve sergilerle de anıldı.
19. Yüzyıl gerçek içinde insanı verdi. İnsanın insan ilişkisi var, insanın kendi psikolojik ilişkisi var, insanın toplum ilişkisi var, insanın doğa ilişkisi var. Bir de insan soyunun kendi yarattıkları ile ilişkisi var. Nedir o yarattıkları? Bir dünyası yaratıyor, bir mit dünyası yaratıyor. Ve ben bütün romanlarımda bunu gerçekten çok iddiasız olarak vermeye çalışıyorum bu dünyayı. Ama ne kadar verebildim, ne kadar veremedim bilmiyorum.
Katıldığı bir radyo programında yapıtları hakkındaki düşüncesini böyle dile getirmişti Türk Edebiyatı'nın usta kalemi Yaşar Kemal. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk yazar oldu, yüzü hep yaşadığı toprakların acılarına dönüktü. Kendi anlatımıyla bir Türkmen köyünde tek Kürt ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Asıl adı Kemal Sadık Gökçeli olduğu halde yazılarında Yaşar Kemal'i kullandı. Geçirdiği bir kaza nedeniyle tek gözünü kaybetti. Adana'da ortaokuldayken okulu bırakmak zorunda kaldı ve çeltik tarlalarında çalıştı. Öğretmenlik, kütüphane memurluğu gibi işler yaptı. 1950'de siyasi nedenlerle bir yıl Kozan cezaevinde tutuklu kaldı. İlk kitabı olan Sarı Sıcak Öyküsü 1952'de yayımlandı. Ardından deneme, öykü, roman gibi edebiyatın birçok dalında eserler verdi. Başyapıt niteliğindeki ilk romanı İnce Mehmet'i 1947'de henüz 24 yaşındayken yazmaya başladı ancak yarım bıraktı. 1954'te birinci cildini bitirdiği ilk romanını bir yıl sonra yayınladı ve adını milyonlara duyurdu. Yapıtlarında halk şiirinden, Anadolu'nun efsane ve masallarından ilham aldı, insani değerleri öne çıkardı. Türk Edebiyatı'nın usta kalemi Yaşar Kemal, ölümünün birinci yıl dönümünde doğduğu topraklarda Osmaniye'nin Hemite köyünde anıldı. İnce Mehmet heykeli ve kültür evinin de bulunduğu Yaşar Kemal Parkı'nda gerçekleştirilen program kapsamında kitaplarından pasajlar okundu, köydeki anıları yad edildi. Unutulmaz eserlerin yazarı Yaşar Kemal, adını Türk ve dünya edebiyatına altın harflerle yazdırdı.